Konum geldi.
Gazi'nin yeri burası.
Gazi'ye gidiyor Mesut.
Geç mi kaldık usta? Ne diyorsun?
Defolun gidin lan buradan.
Metin!
Selam arkadaşlar, bu videomuzda Arka Sokaklar'ın yeni bölüm analizini yapacağız. Dün akşam ikinci fragman yayınlandı. Fakat ikinci fragman analizini ya yarın ya da öbür gün yapacağım. Bugün birinci fragman analizini yapacağız. Şimdi Cevher Ali'nin peşini bırakmıyor biliyorsunuz. Fragmanda gördük, Ali'yi istiyor. Ama onu delirtmek istiyor. Yani yine eskisi gibi yapmak istiyor. Ekip Cevher'i yanına aldı. Sokağa sıçılmış çocuklar. Yani bunları durdurmak için bir çaba sarf ediyor. Şimdi Cevher'in yakalanması ve Ali ile yüzleştirilmesi için ekip Cevher'i yakalamaya çalışacak. Yani Cevher Ali ile yüzleştirilecek. Hani böyle bir sahne olur mu bilemiyorum. Ama Rıza Baba'nın dediği bu. Şimdi gazını alamayan Cevher de Gazi'ye saldırıyor. Gazi Kafe'nin saldırılması son sahne değil. Yani ikinci fragmanda bunu zaten gördük. Adamlara saldıracak. Tunç'un vurulması bekleniyor. Zaten ikinci fragmanda bunu gördük. Tunç vuruluyor. Balaban'ın ölmesi bekleniyor ama hani bu ikinci fragmanda bunu görmedik. Tunç ameliyata alınacak. Yani 730'da mı alınır, 729'da mı alınır onu bilmiyorum. Hani 729'da alınacak düzeltmek gerekirse diye tahminler var. Video bu kadar, uzatmanın da bir anlamı yok. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.